Vlad and Niki.
La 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 la.
<gasps> Bu dev sürpriz yumurta.
Bu benim anne.
Ha!
Bu benim sürpriz yumurtam.
Oyuncaklarını bizimle paylaşmalısın.
Maalesef anneciğim, bu sadece benim için.
Hmm.
Şimdi güle güle.
Okay.
Hayır hayır, benim sürpriz yumurtam. Git ve oyuncaklarınla oyna.
No!
Hmm. Vah. Vladik'e numara yapalım. Ah, tamam. Vladik.
What? No!
Vlad, Vladik. Bana yardım eder misin?
Ne? Benim sürpriz yumurtam nerede? Aa! Hey, ne oldu?
<laughs>
Hey anne, Niki, benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Vladik. Vladik.
Yine mi?
Okay.
Oo! Ne oldu Niki?
Teşekkür ederim.
Cool.
Ne? Aa! Bu buz. Bu gerçek buz.
What?
Ciddi misiniz?
<laughs>
Sonraki. Vay canına.
Vlad. Vlad.
Ah, yine mi? Ah! Ne oldu anne?
Bana oyuncak verebilir misin? Oh, teşekkürler.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Oyuncaklarım nerede? Hepsi kum.
<laughs>
Ah, anne, anne. Oo, beyaz yumurta.
Vladik. Bak, bu benim arabam.
O benim arabam.
<laughs>
Sürprizim nerede? Bunları istemiyorum. Ah anne, Niki.
Vlad, sürprizini bizimle paylaşmalısın.
Tamam. Denemek ister misin?
Evet. Ah. Oh, sürpriz nerede? Bu çikolata. Hmm, lezzetli. Tamam. Bu benim şekerim. Bana şeker ver lütfen. Bana yardım edersen sana şeker veririm. Tamam anne.
Okay.
Tebrikler. Anne bitirdim. Rengini seç. Pembe. Tamam, pembe. Teşekkürler. Hmm, çilekli dondurma. Ah. Oh, yaban mersini dondurma. Evet. Dondurma. Oh, hey. Hmm. Yardım edersen sana dondurma veririm. Tamam anne. Oh. Hadi yapalım. Tamam. Yaşasın. Anne bitirdim. Teşekkürler, bu senin için. Teşekkürler. Hmm. Hmm, lezzetli. Hmm, meyve suları. Ah.
Okay.
Hmm, elma. Ah, meyve suyu istiyorum. Tüm meyve suları bana ait. Hmm. Yardım edersen sana meyve suyu veririm. Tamam anne.
Anne, anne bitirdim. Aferin Chris. Ah, lezzetli. <gasps> Şekerleri severim. Ha? Çalışmıyor. Oh. Hmm. Daha fazla. Vroom, vroom. Alo. Chris, yardım lazım. Tamam. Sana yardım edeceğim. Bitti. Uhuhu. İşe yaradı, teşekkürler. Hadi birlikte oynayalım. Futbol oynayalım. Ah. Tadam. Mm-mm. Tadam. Oh, çak Chris. Yardım için teşekkürler. İyi eğlenceler.